Türkiye'nin en tartışmalı dosyalarından biri olan Aslı Baş davasında 15 yıl sonra kritik bir eşik aşıldı. 2003 yılında Mankenler Kraliçesi seçilen Aslı Baş, 21 Temmuz 2010 gecesi Muğla'nın Bodrum ilçesi Yalıkavak'ta iş insanı Ahmet Bayer'e ait villanın 6,5 metre yüksekliğindeki terasından düşerek hayatını kaybetmişti. Olay başından itibaren cinayet mi, intihar mı tartışmalarıyla gündemden düşmemişti. Soruşturma sonunda iş insanı Ahmet Derya Bayer hakkında kasten öldürmeye azmettirme, oğulları Hakan Sadi Bayer ve Volkan Bayer hakkında ise kasten öldürme suçundan müebbet hapis istemiyle dava açılmıştı. Yıllar süren yargılama sonunda Muğla 1. Ağır Ceza Mahkemesi, 15 Ocak 2020'de 3 sanık hakkında delil yetersizliği gerekçesiyle beraat kararı verdi. Karar, İzmir Bölge Adliye Mahkemesi tarafından da onandı. Ancak Aslı Baş'ın babası Mehmet Yavuz Baş, dosyayı Yargıtay'a taşıdı. Yargıtay 1. Ceza Dairesi, 11 Mart 2025 günü yerel mahkemenin beraat kararlarını usul ve esas yönünden bozdu. Gerekçede, olay gecesi Aslı Baş'ın Ahmet Bayer'e attığı ancak daha sonra silindiği iddia edilen mesajların teknik incelemeye tabi tutulmaması, olay yerinde bulunan bazı kişilerin tanık olarak dinlenmemesi ve kamera kayıtları ile ilgili kritik telefon görüşmelerinin araştırılmaması ciddi eksiklikler olarak sıralandı. Bozma kararının ardından dava sil baştan ele alınacak. Yeniden yargılama 16 Aralık 2025 Salı günü saat 09.30'da Muğla 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde başlayacak. Kadın örgütleri ve hukuk çevreleri, duruşmaya geniş katılım çağrısı yaparken, kamuoyu da 15 yıldır yanıt bekleyen soruların artık netleşmesini istiyor. Aslı Baş'ın ölümüyle ilgili örtbas iddiaları yeniden gündeme gelirken, gözler artık yerel mahkemenin toplayacağı yeni delillerde ve çıkacak kararlarda olacak.